Merhaba arkadaşlar. Şimdi ıı, neden okulda olduğumu sorabilirsiniz. ChatGPT'nin arkadaşlar aslında ben bir video çekmiştim yanlışlıkla arkadaşlar. E, videoyu durdurmaya basmışım arkadaşlar. O yüzden şey olmuş yani ıı, işte olmamış. Normalde durduracaktım arkadaşlar ama olmadı. Bu yüzden arkadaşlar şey işte e, yeniden video çekeceğim. Arkadaşlar ChatGPT ilk görevi robota gitmekti. İsterseniz şimdi gideyim hatta. Aslında robotun içine girip arkadaşlar sadece onu alacağım. Aldım da. O zaman arkadaşlar ikinci göreve geçelim bence. Arkadaşlar ikinci görev her zaman şimdi zıplamamız gerekiyor ve onların ne tepki vereceğini anlamamamız gerekiyor. Yani o yüzden yani hala zıplayacağız. Hep zıplamak zorundayız arkadaşlar. Şu an zıplıyorum. Bir fark yok. Herkes aynı. Arkadaşlar ben bir en az otuz dakika durmamı istemiştim. Bir otuz dakika duracağım. Arkadaşlar görevi yaptım geldim. Şimdi son görev herhalde bu. Arkadaşlar sadece zıplayarak bu trambolinlerden zıplayarak eve gitmeye çalışacağız. Çok zor. Hop. Yani asla yere düşmememiz lazım. Heh. Ay. Tamam. Burası yer olmuyor zaten. Şimdi. Buradan ay. Ay. Hop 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 hop. Hop hop. Şu an arkadaşlar zıpladığım için bir şey etki etmiyor. Tamam. Burası yer olmuyor. Şimdi. Benim bir şey kullanmam lazım. Şimdi arkadaşlar şuraya bunu kullanacağım. üç, iki ve bir ve sıfır. Tamam. Şimdi buraya geldik. Sonra burayı uçalım. Hop. Tamam. Hello Kitty'nin üstündeyiz. Aa, hayır. Allah'tan niye içeri girdik. Hemen geri çıkalım. Ama çıktığımızda hemen zıplamalıyım. Hemen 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 hemen. Tamam. Ay. Az kaldı. Ve en üstte de çıkmam gerekecek. Şuradan şöyle çıkalım. Oh, hayır. Düştüm. Hop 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 hop. Koş koş koş.
Ah, tamam. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Video bu kadardı. Çünkü ee, yani aslında bir video üç dakikalık ol- olmaz. İsterseniz arkadaşlar robotun oraya yine gidelim. Yani isterseniz tabii. Gidelim. Zaten varınca hemen şey yaparım. Robot eve doğru. Tamam tamam tamam, tamam, az kaldı. Bunu da alayım bari gitmişken. Hop. Ve tamamdır. Şimdi artık söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, yarın zaten yeni short videosu gelecek. Merak etmeyin. Video bu kadar da çok e, kısa oldu biliyorum. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar da hadi görüşürüz. Hadi bay bay.